Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Enis, neredeyiz biz?
Ormandayız.
Ne yapıyoruz?
Mantar buluyoruz.
Evet, mantar toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Yani yaklaşık 30 dakika geçti. Biraz birkaç tane bulduk ama burada büyük büyük yani görmemişler. Yani her yer gezmişler işte. Ama çok şükür buldum işte bir tane burada, orada bir tane. İnşallah bulacağız yani. Aslında bir tepsi çıksın ki akşam yemeği çıksın yani. Değil mi Ediz?
Ediz, sen ormanda gezmeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorum.
Bak o da var bak.
Seviyorum.
Evet, orada da var.
Bak burada var.
Arkadaşlar bakın şurada kocaman bulduk. İçinde var böyle bir tane.
Şurada bak içeride. Burada var bak.
Birkaç çeşit mantar daha var. Onlardan emin değilim. O yüzden bir hacı teyzemiz var bizim. Ona soracağım. O konuda gerçekten iyi anlıyor.
Ben kullanacağız.
Deneyimlediyse bir denemek lazım ama dediğim gibi hiç mantar deneyiminiz yoksa hiçbir şekilde denemeyin yani. Çok riskli. Böyle tadından, kokusundan, renginden, yapısından hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz.
Bak bak bak. Oo, burada çok var Enes.
Biz de
Oo, bir, iki.
alelacele geldik Bursa'dan, hemen çıktık.
Aa, burada var Enes.
Bakın şurada var, şurada var.
Bak bak burada. Şurada şurada.
Ondan sonra şurada var.
Bak gel gel şurada bak.
Bunun adı ne?
Evet.
Oo, hadi hadi.
Buraları demek ki gezmemişler.
Bunun adı ne?
Ya geçmişler görmemişler Enes.
Buralara bakacağız. Mantar Ediz.
Bunun adı mantar.
Bunun adı mantar.
Bak geçmiş ama görmemişler işte.
Evet. Annenle Deniz evde. Bizi bekliyorlar. Mantar getirmemizi bekliyorlar.
Evet, pilav yaptım ben zaten bugün.
Oo, hadi bakalım. Evet, bir süredir Enez'de bulunmuyorduk arkadaşlar.
Şurada var Enes bak.
Enez'e geldik.
Oo bak. Gördün mü Enes bak.
Birlikte vakit geçirmeye.
Gördüm.
Hadi bakalım. Şimdi kesmeye başlayalım.
Yapacağız.
İka bakın.
Hadi hadi şu.
Kocaman bir tane bulmuş. Uhu.
Bese, elmama yese, arkadaşım ahtapot, arkadaşım Elif, arkadaşım dönse.
<laughs> Oley! Ediz ne güzel söyledi ya. Alkış.
Aferin.
Ediz, sen Edirne'deki evimi seviyorsun, Enez'deki evimi?
Enes'teki evi seviyorum. Enes'teki eve gidelim mi?
Ormandan sonra gideceğiz. Bak burada bir tane daha var.
Şurada var.
Tam da var ama.
Sonra gideceğiz. Evet.
Ah, mantar var.
Aa evet Ediz burada Enes. Aa burada da var 1 2.
Oho!
Bak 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 Ediz burada.
Aferin Ediz. Vay be.
1 2.
Baksanıza arkadaşlar, Ediz kanlıca mantarı buldu ya.
Yok hem şarkı söylüyor hem mantar buluyor işte bak.
Evet.
Bak 1 2.
Ne kadar çalışkan bir çocuk. Sonra ceviz adam vah vah gitti miydi?
Yo.
Ceviz adam şip şap şop. Ceviz adam gitti.
Gitti.
Va va va.
Sonra
Bunu uzun lü lü lü.
fındık yok, fındık adam ne oldu?
Ne?
Fındık adam ne oldu?
Fındık adam.
Gitti mi?
Fındık adam. Şip şap şop.
Bak burada da var Enes. Şurada bak.
Oo evet arkadaşlar, cennet bahçesine geldik.
Şuradan da mantarı var.
Şuraya bakın. O kadar sık. Ne kadar çok bakın.
Hadi şuradan da mantarı var.
Şurada, şurada bakın.
Şurada bak. Bak şuraya kadar.
Şuradan da.
Bakın şuralar. Evet evet, daha ileri devam ediyor bak.
Şurada var. Şurada var.
Şurada bak. Şurada ileri.
Oha Enes.
Of bak şurada ağacın altında da dolu bak.
Evet evet evet.
Hadi zaten toplayalım. Ha bak şu güneş ormana ne güzel vuruyor ya. Baksana renge.
Şuradan da mantar.
Harika.
Şuradan da.
Evet arkadaşlar bakın bir tane kanlıca bulduk böyle. Aynı kanlıca değil mi? Hiçbir farkı yok. Ama bu sindirim sorunlarına yol açan sahte kanlıca. Bakın lamellerden böyle parçalayınca süt geliyor arkadaşlar ve süt sararmaya başlıyor. Ama dışarıdan tipi aynı kanlıca. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Normal kanlıca böyle sararmıyor yani.
Kesin korkuyor.
Evet, şimdi Edirne'ye geldik arkadaşlar. Her yer dünden beri o kadar çok sisli ki anlatamam. O sisin azalmış hali. Böyle şimdi Osmanlı'dan kalma tarihi bir köprü üstünden geçiyoruz arabayla. Yaygın kullanılan bir yer. Oho, İka'nın nasıl gidiyor be? Bak işte bu da Meriç Nehri.
Evet.
Hadi bakalım.
Tarihi bir köprü.
Aa, Meriç değil bu. Ergene mi acaba? Yok ya, onun bir koludur sadece.
Evet.
Evet. Bakın böyle bir tarihi köprü. Şuradan biraz daha ilerleyince Selimiye'nin de gözüküyor olması lazım. Şöyle görebilirsiniz. Selimiye'nin minareleri çok ihtişamlı görünüyor böyle. Sisi böyle yararak. Harika bir görseli var. Ediz. <laughs> Sen tren çok seviyorsun ya.
Seveyim.
Şimdi trene geldik. Görelim mi treni?
Görelim.
Hadi gel. Gel. Yürü böyle. Yürü, elimden tut yürü. Bak nereye göstereceğim sana bak. Bak. Bak ileri bak. Bak oraya bak. Ne var orada?
Diye.
Ah.
Bunu binelim mi?
Hadi binelim, koş.
Bak diye. Ama bu gitmiyor mu?
Gitmiyor ama içine binebiliriz. Güzel mi tren?
Güzel.
Beğendin mi?
Bir yanda.
<laughs>
Bu diye.
Ay çok güzel tren. Gel bana bak. Bana bak. Bak tren ne kadar güzel. Hadi binelim şimdi. Bak. Tren, eski tren bu. Bak raylar da var.
Hadi bana Bunu benim
Tamam, bineceğiz şimdi bak.
ne?
Raylar da var. Gördün mü? Gel buraya, resim çekiniyorlar gel.
Burası ne?
Bak abi trene biniyor bak gel. Bak abi resim çekiyor bak trenden, gördün mü? Nasıl güzel? Güzel mi Ediz, beğendin mi?
Bunu sürünce gidiyor.
Tabii sürünce gidiyor ama bu çok eskimiş, artık gitmiyor. Duruyor böyle hep. Eski tren bu. Eski tren bu.
Ne?
Binelim.
Bunu. Burada ne var?
Nasıl, mutlu oldun mu Ediz?
Oldu.
<laughs>
Bunu, ama burada vagon yok.
Hadi gel trenin üstüne çıkalım gel.
Diye mutlu oldum diye.
Gidelim mi artık eve?
Gitmeyelim.
Burada mı duralım?
Burada duralım.
Neden?
Ya Asya bir dur.
Bak. Bak buradan ne atıyorlar? Neyle çalışıyor bu? Ne atıyorlar buraya? He?
Görün peşin.
Evet, kömür atıyorlar buraya. Bak buradan böyle. Bak buradan bunu çeviriyorlar böyle. Gördün mü? A'da ve K'de.
Bunun adı ne?
Buradan kazan kapağı açılıyor. Buralara da
Hadi korna ittirelim.
yedek yakacak koyuyorlar herhalde.
Korna ittirelim mi?
Trenin kornası mı?
Yemek kornası.
Ama çalışmıyor ki bu korna tren.
Çalış.
Kömür bitmiş. Senin yanında kömür var mı?
Var.
Nerede hani?
O
Ha, orada bitmiş. O yüzden gitmiyor tren. Eski tren bu.
Düdük üstürelim.
Düdük mü?
Düdük.
Ama işte çalışmadığı için düdük de ötmüyor. Düdük için buhar lazım bak.
Hı?
Buhar lazım böyle, buhar.
Güzel ya.
Nasıl gidiyor?
Bunun adı ne?
Bu kazan bu. Kömür kazanı. İçinde full kazan var. Ha?
Bunun adı ne?
Bunun adı kazan.
Bunun adı ne?
Hangisi? Bu mu? Bu buharı veriyor yukarı. Buhar. Sıcak su veriyor yukarı. Buhar veriyor.
Bu.
Burada bir şeyler yazıyor ama ne olduğu tam okunmuyor. Eskişehir fabrikası yazıyor. Ama üretim yılı ile ilgili bir şey yok herhalde.
Ya. Hadi git baba.
Bak çok güzel gün batımı var. Artık gidelim mi eve?
Gitmeyelim.
Oho, sen çok sevdin burayı. Nasıl ayrılacağız buradan?
Hı?
Başka zaman yine geliriz.
Hı?
Başka zaman yine geliriz.
Yine gelelim.
Evet. Evet, şimdi trenin yanına geldik. Hareketli trenin yanına geldik şimdi. Gidiyor mu Ediz tren?
Gidiyor. Bana kömür İşte.
Uhu. Tabii içine kömür dökmüşler. Tren de gidiyor. Bak. Güzel mi?
Güzel.
Ay çok güzel gidiyor.
Sürüyor mu düğme, sürüyor mu?
Ha?
Düdük ötmüyor bu.
Ne?
Düdük ötmüyor.
Şu an öttürmüyor. Bak. Bu da son vagonu. Son vagonu gidiyor. Tren gidiyor.
Ama
Hadi gel. Gel görelim treni.
görelim.
Hadi. Uhu, Ediz bak trenin başını yakaladık bak.
Sağa dönün.
Tren bu, gördün mü? Güzel mi?
Güzel. Bekleyelim.
Tamam hadi treni bekleyelim şimdi. Sonra trene bakalım.
Buna binelim mi?
Bak. Tren gidiyor. Bu trene binilmiyor. Bu trene binilmiyor. Bu tren sadece yük taşıyor. Bu tren sadece yük taşıyor. Çok uzun değil mi Ediz?
Çok uzun.
Of be. Ne kadar uzun bir tren bu böyle.
Bunun adı vagon mu?
Bunlar vagon. Aa, bitti.
Bitti.
Tren gidiyor.
Tren izine gidiyor bu.
Evet, Edirne'ye gidiyor. Ne yaptık biz şimdi böyle?
Yürürken.
Oh be Allah'ım, ne kadar güzel bir roket bu böyle. Ah, o ne sesi?
Ne sesi?
Rüzgar.
Rüzgar mı?
Ha, beğendin mi sen roketi?
Beğendim.
Ha, neresi roketin başı?
Ve bu yakını başı.
Evet.
Bundan ne?
O roketin gövdesi.
Gövdesi mi?
Evet.
Bundan adı ne?
Onlar da roketin etrafı.
Kanadı bu.
Kanadı, evet, roketin kanadı.
Bunun adı kanat.
Evet.
Şimdi uçsam
Hadi roket uçsun mu artık?
uçsun.
Hadi.
Diye. Bu ne sesi? Yüreket sesi.
Roketin sesi. Buradan ateşler çıkıyor böyle. Ne olacaksın sen büyüyünce?
Yüreket alacağım.
Yok. Roketi kim sürüyor?
Ben.
Yok. As.
Af.
Tra.
Tıla.
Not.
Not.
Kim o?
Kim o?
Astronot.
Astronot.
Evet. <laughs>
Astronotu çok severim ben. Bunun adı Yüket mi?
Hı?
Tasyon.
İstasyon burada.
Ne?
İstasyon burada.
Tasyon bu. Tasyon. Tasyon. Tasyon dışarıda mı?
Hı hı.
Bunun adı uşak mı?
Bak, rüzgar sesi geliyor.
Bunun rüzgar sesi.
Yapıyor rüzgar. Hava dışarısı rüzgarlı.
Rüzgarlı mı? Aa baba yüken yaptı ya yüken. Bunun adı Neneven mi?
Ha?
Neneven mi?
Menemen değil onun adı.
Neneven değil mi? Bunun adı Böcek mi?
Böcek.
Şimdi sana geliyorum.
Eyvah. Eyvah, böcek geliyor bana. Aa! <laughs>
Hayalet. Ah, çıkardı.
Sen hayaleti nerede öğrendin?
Koptu.
Al.
Ah.
Takılır yine, bir şey olmaz.
Kırılma. Ben korkmayacağım.
Neyden?
Trenin demirlerin korkmayacağım.
Tabii hiç korkma trenden. Sen çok seviyorsun ya zaten.
Trenin raylarını geçmeyeyim mi?
Tabii yok. Tren çarpar o zaman.
Şapalı mı?
Evet.
Ben raylarından korkuyorum şu anda.
Yok, raylara hiç gitme. Tamam mı?
Trene girersen ama tren girerse sonra ben korkarım.
Ha. Evet.
Ben rayların girerse tren girerse korkarım.
Sen hiç korkma, tamam mı? Hiç korkma. Evet, Ediz bugün hasta arkadaşlar. 2-3 gündür. Ondan böyle sayıklıyor gece uykusunda falan filan. Oh, kıyamam ben bu çocuğa ya. Sen hasta mı oldun?
Evet.
Ah benim oğlum ya. Olsun. İyileşirsin. İlaç iç, tamam mı?
Bakın bunun şarjı doldu mu? Doldu mu?
Gel otur buraya, gel biraz daha konuşalım.
Dostum dostum.
Otur otur yat.
Evet. Mikrop okuldan bulaşıyor çünkü kalabalık olduğu için orada birçok kişi var. Çünkü geçen bir ilk başladığında da öyle oldu. Bir ay ara verip tekrar gittiğinde de öyle oldu. Ondan dolayı böyle değil mi Ediz?
Biz öteki eve gidelim mi?
Ne yapacaksın öteki evde?
Biz İdin'le de televizyon alalım mı?
<laughs> Televizyon için çok para kazanmamız lazım. Dükkana gitmemiz lazım. Para kazanmamız lazım. Ondan sonra AVM'den alabiliriz.
Sonra bana televizyon al.
İnşallah sen okula gidersen alırız, tamam mı?
Televizyon çok ağır.
Çok ağır tabii.
Kocaman televizyon çok ağır.
Evet, çok ağır.
Tüm televizyonu taşı.
Ama belim acır. Nasıl taşıyacağız?
Belin acır mı?
Nasıl taşıyacağız o zaman?
Anne kocaman oldu, büyüdü mü? Anne taşır mı televizyonu?
Anneyle birlikte taşırsak taşırız. Olur mu birlikte, ikimiz birlikte?
Olur.
Tamam, öyle taşıyalım ama. Agı.
Poponu da poponu tut.
Agı. Agı.
Böyle kısmayayım mı böyle?
Agı. Agı.
<laughs> Konuşuyor.
Aa, konuşuyor musun sen? Agı. Au. Ay, ne konuşuyorsun sen öyle? Au. Agu. Agu.
Adamı bir sorsan bir nerede bakayım?
Agu. Ne konuşuyorsun sen ha? Ne konuşuyorsun sen? Au. Agu. Ay maşallah ya. Nereye geldik biz?
Bir
Tren istasyonuna geldik. Evet, Edirne tren istasyonundayız arkadaşlar. Şurada bakın eski trenden kalan birçok malzeme var. Şuralarda da öyle. Biraz sonra onlara bakacağız. Ama şimdi Ediz'in aşık olduğu trene gitme zamanı değil mi? Bir bakalım seninle trene. Aa, Ediz kocaman. Bak.
Kocaman.
Çok uzun.
Çok uzun.
Evet bak.
Orada ne var?
Trenin başı orası. Bakalım mı oraya?
Bakalım.
Tamam hadi buraya da bakalım önce. Bak. Çok uzun bak.
Çok uzun.
Güzel mi? Sevdin mi?
Evet.
Hadi trenin başına gidelim şimdi.
Evet.
Hadi gidelim bakalım. Zaten şurası yakın. Bak içeride ne var? Koltuklar var.
Koltukta
Bak Halkalı'ya kadar gidiyormuş. Halkalı herhalde İstanbul'daydı. Ama 5 saat 20 dakika falan sürüyormuş herhalde. Ah! Trenin başı bak.
benim başı.
<laughs>
Ben söyleyeyim mi?
Ama bu oyuncak değil ki bu. Bu gerçek tren bu.
Oyuncak değil mi?
Gel.
Gerçek mi?
Bak. Trenin başı böyle işte.
Öyle.
Bak.
Orada yuvalanıyor.
Orada vagon bitiyor artık.
Hı?
Orada vagon yok, bitiyor.
Bütün
Pervanesi var bak önde. Trenin pervanesi var.
ben var mı?
Ha, beğendin mi sen treni?
Tren bunu değil mi bu?
Bu tren.
Tren mi?
Evet. Saati gelince içine insanlar binince gidecek tren.
Gitsek mi?
Nasıl gidecek?
Biz de bunu binelim.
Ama şimdi biz bir yere gitmeyeceğiz ki, eve gitmemiz lazım. Bak ikimiz de çok hastayız, sesimiz değişik. Hava soğuk, üşümeden eve gidelim, tamam mı şimdi? Sonra trene binelim, olur mu? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, otogardan eve geçiyoruz şimdi de. Çok fena hastayız. İka da fena hasta oldu. Atlattı sonra o da. Bize daha devam ediyor.
Ya.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.
Evet, nostalji köşesine geldik arkadaşlar. Bakın burada 2005 yılı ücretleri yazıyor. Hemen bakıyoruz. Edirne İstanbul arası 10,5 liraymış arkadaşlar. Edirne Mardin arası 37 liraymış o zamanlar. Evet. Bakın burada bir... Evet bakın şu önümdeki cihaz ray delme makinesiymiş. Rayların delinmesinde kullanıyor. Bakın burada musluklu gaz bidonu var. Bu da ray delme makinesi. Burada ağırlıklar var. Calaska var. Bakın sağlık sandıkları. Ondan sonra Birçok kitap var. Bakın şurada bir defter var. Pityon temsilciliği teftiş defteriymiş. Arkadaşlar. Bakın çantalar, şapkalar, küçük daktilolar, bavul var burada, baskül, eski saat arkadaşlar. Bakın şurada da Kudüs Savaşı'ndan bir resim var arkadaşlar böyle. Bunlar da tren yolu subaylarıymış. Şurada da rayın üzerinde Kudüs'ün ray yolunu inşa eden 2. Abdülhamit'in imzası varmış. Arkadaşlar burada gaz lambaları. Yani resmen şu an geçmişe gitmiş oldum. Bakın yine Kızılay ambleminin olduğu bir sağlık çantası. Burada birçok pul var arkadaşlar. Çanta. Bakın Türkiye Bulgaristan demiryolu bağlantısı. Oraya gitmek 100 kuruşmuş yani 1 TL. Ne zamanın haberi belli değil, yazmıyor. Yine termometreler, bekçi kontrol saati. Bakın bu aşağıda yine daktilolar var, makaslar. Bakın böyle peron feneri lambasıymış. Etrafı seyyar bir şekilde aydınlatmak için bunları kullanıyorlar. Sonra burada pürmüz var. Bakın ayaklı masa lambaları, gaz lambaları, yine kömür sobası. Burada da telgraf makinesi var arkadaşlar. Buradan böyle çıt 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 basıyorsunuz. Burada da oradaki dilin anlaşılmasını sağlayan Morse telgrafı var. Morse alfabesiyle. Burada da çeşitli armalar var arkadaşlar. Bunlar da eski hali. Şu da bizim ilk yerli lokomotifimizmiş arkadaşlar. Adı Karakurt'muş. KPSS çalışanlara duyurulur. Bakın bu da ikinci yerli lokomotif. Bunun adı da Bozkurt'muş. 1961 yılından. Beğendin mi Ediz?
Evet, evet.
Gidelim mi artık?
Gidelim.
Hadi gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Enes biz neredeyiz? Neredeyiz? Burada adı ne?
Buradayız, doğru.
<laughs>
Buradayız işte. Gayet doğru bir cevap.
Kara ay.
<laughs>
Evet, Karaağaç'tayız arkadaşlar. Burada tren var. İlk kez geldim. Yani çok eski bir yer böyle tarihli. Ben çok sevdim böyle bir yer.
Tarihli. <laughs>
Tarihi bir yer. Evet.
Evet, şimdi burası Güzel Sanatlar Fakültesi olmuş arkadaşlar.
Ama
Ediz tren sevdiği için yine geldik buraya.
Enes için geldim işte.
Böyle ailecek bir gezelim. Şöyle bir çay içelim.
Evet. Oh.
Şöyle bir doğada.
Böyle birbirimize vakit ayıralım dedik değil mi Ediz?
Evet tabii ki.
Ediz sen korkuyor musun trenden?
Yok.
Korkmuyor ya. Ediz korkarmış trenden.
Evet tabii ya. Trailer var ama aslında o kadar.
Evet.
Onda duman çıkar.
İka geleli bayağı bir oldu aslında arkadaşlar. Video paylaşamadık.
Onda duman çıkar.
Bir bilgisayar bozuldu.
Bozuldu evet.
Komple anakart gitti.
Onda duman çıkar.
20 bin lira masraf.
Evet.
Ondan bir tamirat sürecini bekliyoruz yani.
Onda duman çıkar.
Evet, orada duman çıkılıyor.
Duman çıkar.
Kömür yakıyor oradan.
Kömür yakıyor.
Duman.
<laughs> Evet hadi şimdi ne yapacağız biz?
Şimdi gidelim bir çay içelim. İçimiz ısınsın.
Çay içelim hadi, evet.
Hava buz gibi soğuk çünkü.
Çok soğuk. Hadi burası valla bayağı soğuk.
Hadi bakalım.
Kış çok soğuk. Hadi çay içelim hadi.
Evet.
İçelim mi çayı?
Ben
Evet, Osmanlı eviniz. Kimin evi o?
Evet, bu arka taraftaki de Türkiye'nin bağımsızlığının tescili Lozan Antlaşması'nın anıtı.
Ne o?
Lozan Anıtı deniyor oraya. Evet. Burası ne İka?
Osmanlı ev. Kimin evi o?
Osmanlı ev diyor.
Valla ben severim böyle biraz yapalım Enes. Tarihi bir ev ama içine böyle yepyeni.
Tarihli. Ha.
Tarihi.
ben de
Ediz, trene binmeye hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman basalım. Oo. Aa. Gidiyor. Bir gün bir gün bir Ediz trene binmiş kimse yok. Oo Ediz. Bak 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 nasıl direksiyon çeviriyor bak. Sağa doğru çeviriyor direksiyon, evet. Güzel mi Ediz? Senin için gerçi küçük kalmış artık bu ama neyse. Madem istedim bu kadar. Oh!